Kalk.
Ayırt edemiyorum.
Bana bak Memoli.
Şeydeki Ege değil mi?
Ne var?
Roman havası başka bir şey oluyor.
Ne var?
Bir ara Diyarbakır oynadınız efendim.
Kalk. Kalk oğlum ver. Ver elini bana.
Ankara havasını yorumlamanız modernize etmişsiniz.
Kalk. Kalk.
O çok böyle hepsini gittim.
Kalk. <laughs> Heh.
O da çok hoşuma gitti yani. Tebrikler vallahi.
Da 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 da.
Performanslardan biri oldu Yani şöyle baktığım
Memoli.
Memo, Memo.
zaman bir taraftan da uzaktan monitöre bakıyorum.
Gel. Ben hep ağzımı
Vay be.
Hakikaten dolu dolu bir görüntü vardı.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Tebrik ediyorum. Çok iyi bir çalışma.
Gel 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 gel.
Çok emek var.
Yerim senin götünü yerim vallahi bak.
Yarı finale hak ediyorsunuz bence.
Vallahi yerim bak. O senin koruyucu.
Neler yapıyor bak. Allah bak. Memeyi de buluyor ya bak.
Müzemizi alıyoruz.
He, ters bile çeviriyor onu.
Yüzde kaç evet demiş.
Aa, bu da var. Al.
Ah.
Al bunu oyna.
Ah. Ah. <laughs> Bak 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 şimdi elle bak. Kendisi kendisi bırak bırak kendisi taksın kendisi. Bak şimdi bak bak. Tak oğlum memeni.
Tak memeni. Hadi memeni tak. Memeni memeni bak burada burada burada.
Nerede memiş? Ver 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 taksın ver. Ver kendi taksın ver. Ver. <laughs> Yerim ben seni, amcasının bir tanesi bu. Nerede Batu? Batu.
Aa, Memetcan.
Memoli. Batu nerede Batu? Ulan kaldıramıyorsun kendini bir türlü kerata. Bak böyle yumuldu. Memoli.
Senin çantası
Bak bana bak.
Aa, düştü. Burcu çay getiriyordun. Çaycı Hüseyin mi oldun? Ne yaptın?
Memoli.
Aa, şekerim. Çaycı Hüseyin. Ne yapıyorsun be abla? Sigara içiyor ya.
Kim? Ay Kuzey'in uşağı.
Memoli.
63 tane.
Bak bak ah.
Onlar civciliyiz diye seviniyorlar.
Kalk. Çık lan. Çık.
Hakikaten çok centilmenmişsiniz. Teşekkür ederim. Kendisini attırmış yok.
Abi bizim çocuklarımız da büyük inşallah böyle olur diye mi acaba?
<laughs>
Ben bağlantıyı kuruyorum.
Ah. Ah. Al lan.
Peki bizim yapmamız gereken şimdi Kuzey Grup Üsküdar'ı aynı yarı finale koymak.
Al. Al Memoli al. <laughs>
Yukarı aşağı sonra. Evet. Bir daha başlıyorsunuz artık. Tamam. Peki.
Nasıl da memesini tanıyor eşek ya.
Arkadaşlar tebrik ediyoruz. Çok güzel puan. Alkışlarla kulise alıyoruz. Çok teşekkür ederim.